Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Valla bugün çok mutluyum. Mutluluğumun sebebi ise sonbahar geldi. Şu havalarda renklenmeler başlıyor. O yüzden kendimi böyle uçacak gibi hissediyorum. Ki keza <laughs> balkonda uçacak gibi, camlar açık, püfür püfür esiyor. Sukulentlerin en sevdiği aylar geldi. Bu aylarda renklenmeler başlıyor. Mart, Nisan, Haziran'a kadar yavaş yavaş renkler kayboluyor. O ilkbahara kadar yani renklenmeler başlıyor. Şöyle buradan başlayayım. Bugün burayı düzenledim. Çok güzel esiyor. Belki duyuyorsunuz zaten, telefonun ses kısmına geliyor. Şu baştan başlayayım. Burada anterisim var. Yine iki tane anteris aldım. Bir tane mina aldım. Aysel'in çiçeklerinden. Bunları biliyorsunuz ben çok seviyorum. Aralarda kırmızı renkler güzel oluyor. Bir tane de şurada Aguavadis aldım şöyle. Çok tatlı bir rengi vardı. Dayanamadım. Şunları da yine renginden dolayı <laughs> dayanamayıp aldım. Şuradan başlayayım yine. Burada Nilüfer ablamın bana hediye etmiş olduğu özel tür variegata kaktüsü var. Kendisi de bir Nilüfer gibi <laughs> büyüdü maşallah. Buradaki yaprak daha farklı tabi. Dibinde de yine böyle ufak tefek yavrularım var. Nilüfer abla sağ olsun bunu bana hediye etmişti. Geldiğinde sadece şu alttaki kısım vardı. Onun sayesinde bu türü elde etmiş oldum. Ve ondan hatıra diye de daha çok değer veriyorum. Burada da yine bir leş kaktüsüm var. Bordo renkli biliyorsunuz. Çan şeklinde açıyor. Çiçeklenecekti ama bu soğuklar girmeye başlayınca o çiçekler büzüştü. Burada da hemen bir ne diye geçiyor bu? Blue Beam mi diye geçiyordu galiba. Öyle bir tür. O var. Susuz bıraktım bunu. Sulayacağım. Biraz kötü gibi durdu ama kök atıyor. Muhtemelen kök sorunu da olabilir bunda. Burada yine purpusorumum var. Şurada da bir tane özel bir türüm var. Adı bir şeydi ama severek almıştım. Bir parça kaldı. Onu da öyle bir iliştirmiştim, tutmuş. Burada yine Best Blue'um var. Hatırlarsınız benim kıpkırmızı olan bir türüm vardı. O, ben onu kaybettim. Nilüfer ablanın Portekiz'den getirmiş olduğu türlerden biri. Bu da keza Nilüfer ablanın bana Portekiz'den getirmiş olduğu bir tür. Hatta değinmişken şöyle Nilüfer abladan aldığım Portekiz türler ne hale gelmiş görelim. Hemen şuradan başlıyorum. Bu gördüğünüz Nilüfer ablanın Portekiz'den getirmiş olduğu tür. Bu da aynı şekilde. Şurada da bir tane Portekizli var. Nilüfer ablanın getirdiği. Bu da yine Nilüfer ablanın getirdiği Portekizli tür.
Burada da yine salmon getirmişti. Bu nasıl diyeyim size, mix şeklinde almıştık biz bunları. Bakın salmon renklenmeye başladı. Diğeri de bu. Ben bunun bir yaprağını şuradan yanlışlıkla kırdım. Şöyle bir yaprak daha vardı. Ama düzelecek. Bakın o da yavaş yavaş şöyle pembeleşiyor. Şuradan gözüküyor bakın. Ama bu yavaş yavaş renkli. Bu normal daha da güzel renkleniyor. Bir de benim daha önce Serap Hanım'dan aldığım salmonum vardı. O diğer tarafta. Nilüfer ablaya da bir Koreli bir Çinli diye almıştık. Onlar da yazın açıldılardı. Şimdi rüzgarı güzelce alıyorlar. Burada da onlar da renklenecekler. Bakın şuradaki türüm renklenmeye başladı. Ortasını görüyorsunuz. Şu da yine renkleniyor. Bunları Aysel ablanın canlı yayınında almamıştı kimse yeşil diye. Bakın geçen şeyde almıştım ben. Sonbahar pardon. İlkbahar sonunda son yayınlarında almıştım yeşildi. Şunun renginin güzelliğini görüyor musunuz? Hani almıyorsunuz ya böyle yeşiller diye. Bakın bunları hep Aysel abladan aldım. Yeşil yeşillerdi. Bakın bu da yeşil. Bunlar bildiğin ot gibi gözüküyor size ama bakın nasıl çil çil. Şöyle daha yeni yeni belli oluyor. Renkleniyorlar. O yüzden Agovadis deyince ben söylediğim zaman alın mutlaka. Şunlar mesela benim kendi yavrum. Bakın şu türleri mesela alın. Bakın yemyeşilmiş, renklenmiş. Yani bu gördüğünüz türler de aynı öyle yeşillerdi. Bu şekilde kırmızı oldular. Bakın bunlar da aynı şekilde yeşil diye almadığınız için anlaşılmıyor. Bakın yavaş yavaş renkleniyor. Altlardan daha da güzel renkleniyor tabii. Şöyle. O yüzden yeşil diye almamazlık yapmayın. Bakın bu da yeşil. Bu mesela gölgede kaldığı için renklenmiyor tam. Ama ben bunu şimdi tam konuma rüzgara aldım. Artık kış sezonu geliyor. Şu gördüğünüz tür aynı. Mesela bu da aynı tür. Bakın bu da aynı tür. Görüyor musunuz? Renkleniyorlar yani. O yüzden alın. Bakın yeşil. Siz bunu şimdi bir ay, 1,5 ay sonra görün. Kıpkırmızı olacak bu. O yüzden korkmayın yeşil diye almamazlık yapmayın. Bence alın. Şurada yine bir türüm var. Bunu buraya iliştirdim. Camı tutuyor. Cam çünkü tahta var ama biraz öne geliyordu. Hem camdan destek verdim. Hem de rüzgar almasını sağlamak amacıyla onu oraya koydum. Burada yine Peach Bright'ım var. Bakın bunu rüzgara koydum kızarsın. Şöyle rüzgara koydum. Kızarmasını istediğim türlerin hepsini böyle rüzgara koydum ki daha çabuk kızarsın. Bakın burada yine çilek kulağım var. Burada da Markus'um var. Bunu da rüzgara koydum. Rengi güzeldi ilk aldığımda. Şimdi bakalım ben de bu sefer nasıl olacak. Burada da yine Crassula minörü var. Burada da yine büyük yapraklısı var klasik. Bu da renkleniyor yavaş yavaş. Daha önceki videolarda da gösterdim. Şu arkalarda da bakın şöyle. Şu sanki böyle rüzgar çarpmış ama o muhtemelen zayıf diye yaprağı olmuştur. Şuradakiler de bakın renkleniyor, görüyor musunuz? Tırnak uçlarını.
Şu renklenmiyor. Bu mavi kalıyor ama yine de güzel. Şurada yine bakın. Tırnak uçlarını görüyor musunuz? Daha önceki videoda söylediğim gibi bana bakan biraz rüzgarı azaldığı için bu taraftan konumu daha farklı. Ama öbür taraftakiler hem güneş daha iyi alıyor hem de rüzgarı çaprazı aldığı için daha güzel olmuş. Yani şurada böyle riskli <laughs> olma durumuna karşı bu basit türümü koymuştum. Burada yine bakın yeşil diye almadığınız bir tür. Bu da yavaş yavaş renkleniyor. Burada böyle bakın silüetinde renklenmeye başladı. Şöyle göstereyim. Şurada bir tane türüm var. Renklenmeye başladı. Bu türüm çok değişik bir hal aldı ya. Şöyle bakın, görüyor musunuz? Kristata döndü yani göbeği. Bu neyin nesiydi bilmiyorum ki, Gilda mıydı ne diye aldım. Özel türler içerisinde almıştım bunları. Kristat oluyor. Bakın bu diğer taraftaki türlerimi de buraya getirdim. Şu saksıları hatırlarsınız, cam önüne sıraladığım. Mesela örnek var demiştim ya size bir tane. Bakın şu tür, bu tür birbirine benziyorlar şöyle. Muhtemelen aynı tür. Ama güneşi iyi almadığı için aradaki farkı görüyor musunuz? Işığı, rüzgarı güneşi tam almadığı için daha farklı duruyor tabi. Bunu da böyle şuraya iliştirdim. Bakın bu da kıpkırmızı olacak bu tür. Aldığımda kıpkırmızı. Şu an yeşil. Burada hemen bir lolom var. Bakın. Yavruları burada. Şu şekilde yavruları var. Hemen yanında Bluebird'üm var. O da harika oldu. Daha önce bunu Damla'dan almıştım. Hatta Damla'dan birkaç tane Bluebird almıştım önceden. Kızıyordum Damla bu niye böyle yaprakları ayrık oluyor diye. İyi ki bunu almışım. Çok güzel oldu istediğim gibi. Hani yapraklar aşağı bakıyordu sürekli böyle. Kambur duruyordu. Sinir oluyordum ben de o zaman. Şurada yine bir On Stop Sugar'ım var. Bakın bu da çok güzel. Şöyle saksıyı doldurdu. Burada yine kıpkırmızı oje gibi böyle koyu güzel bir türüm var. Ortadan reçelleniyor. Bu da çok güzel olan bir tür. Burada da aynı şekilde kırmızılaştı bakın. Şöyle mesela bu tür yeşil kalıyor ama sarı sarı tırnaklar oluyor. Şu türün de keza aynı şekilde. Şurada da yeşil ama kızarması gereken bir türüm var. Şurada yine bir özel türüm var. Çok güzel form aldı. Bunu hatırlarsanız böyle 2-3 tane küçücük bir şeydi. Şöyle saksı içerisinde kocaman oldu. Şurada da yine bir türüm var. Çok güzel. Bunun bir tane eşi vardı ama nerede bu eşi? Ben dışarı koydum ben bunu, tamam. Bu da diğer tarafta. Bakın burada da yine Mina var. Şuradaki. Bunu ben daha önce kök çürüklüğü olmuştu. Kellesini kesip yeniden kurtarmıştım. Yani şu türle bu tür aynı bakın. Bu da böyle renkleniyor. Benimki de renklenmeye başladı.
İyi ki de çabalamışım. Zaten bana o dediğim gibi önceki videoda da, çok önceki bir videoydu bu. Kendisi belli etmişti yani, kökleri çürüyordu. Bakın burada da yine böyle türüm var. Şu türümü de Succulent Daylight Demet Hanım'dan almıştım. Bakın Aysel'in çiçeklerinden gelen daha önceki yayında bir tane bir köklü şöyle bir kafaydı yani aldığımda. Nasıl da oldu. Bu da yine Aysel'in çiçekleri. Bu Pink Dawn'da değil arkadaşlar. En sonki yayında Rosy Crow diye sattı Damla. Bu o tür. Rosy Crow bu işte. Bakın çillenmeye başlamış. Görüyor musunuz böyle? Kimse ona fazla şey yapmamış. Pink Dawn'da zannedip talep az oldu gibi oldu ama yine alan oldu tabi. Şurada da yine özel bir türüm var. Tırnaklı. Burada yine Aysel'in çiçeklerinden aldığım Gilvaret var. Şurada yine Aysel'in çiçeklerinden aldım. Bakın bunu yayında sattılar. Tereddütsüz alın. Çok güzel bir tür. Buradakiler de aynı şekilde. Şurada Blue Monument var. Şuradaki türüme bir şey olmuş ama ben zaten buradaki tür basit türleri en başa koydum ki olur olası bir durumda düşerse onlar düşsün diye. Önlerinde zaten ip çekili. Şöyle devam edeyim buradan. Bakın burada yine Blackberry diye aldığım tür var. Dediğim gibi çok istediğim gibi olmadı ama aralarda umut verenler var. Burada yine Blue Bean'im var. Şurada yine bakın yedek yavrular aldığım var. Bakın görüyor musunuz renklenmiş? Şuradan renklenmiş. Buradan renkleniyor. Annesi de hemen şuradaki beyazın arkasındaki bakın. Oradan yavru aldım güzel renkli. Bu da Nilüfer Aba'dan gelen Portekiz'den. Şurada bakın yedek olarak almıştım. Zorla köklendi. Yazın ortasında Temmuz ayında anca köklendi. Bu 2 ayda köklendirdim onu. Değişik bir şey yani. Burada bir özel türüm var. Yavrusu. Annesini öbür tarafa koydum. Burada yine Damla'nın bana doğum günü hediyesi olarak verdiği tür vardı. Onu da kaybediyordum. Son anda kurtardım bir parçasını. Burada yine variegata türlerim var. Bunları da Succulent Daylight Demet Hanım'dan aldım. Burada Nilüfer ablama vereceğim. Kimdi bu? First Lady'm var. Bakın buraya zaten Nilüfer ablanın şöyle türlerini sıraladım. Bakın burada da yine güzel bir türüm var. Şu tür de bakın özel tür. Ortasından renklenecek muhtemelen. O yüzden kapanmış. Şuradakiler de aynı şekilde. Bunlar Aysel'in çiçeklerinden genelde. Burası böyle. Bunu da Aysel'in çiçeklerini almıştım. Nilüfer ablayla beraber almıştık. Hatta o da aldı. Nilüfer abla hatırlarsan kıpkırmızı oluyor diye almıştık seninle bunu. Benim bunun saksısı porselen değil ama böyle topraktan çömlek tarzı porselen, dışını süslemişler porselen gibi. Böyle bir saksıdaydı. Saksı kırıldı, çürüdü.
Ben de bunu işte daha sonra saksıya geçireceğim diye kenara koydum. Annem merdivene koymuş. Teyzem almış. Teyzem de güzelce bunu kesmiş. Kökü çok şey diye. Yeniden dikmiş. Ben de bunu tekrardan diktim buraya. Çillenmeye başlamış artık. Ya neler geldi başına şu çiçeğimin. <laughs> Seninki daha güzel oldu. Benimki arkadan yetişecek inşallah. Bakın buraya geldik. Şöyle devam ediyoruz buradan. Daha sonra diğer taraflara geçeceğim. Orion'um. Bakın taş gibi, bunları sulamıştım. Tekrar şöyle devam edeyim. Şurada pink bir şeydi ama teyzem değil, bu geri almıştım bunu. Bakın az öncekinin annesi bu dediğim. Şöyle tırnaklı türler var. Hayatımın anlamı bunlar. Burada yine kristat var. Bakın şimdi şu kristat bu türün kristatı muhtemelen %99.1. Bu da böyle kıpkırmızı olacak. İkisi de aynı şekilde. Burada yine bir kristat. Görüyor musunuz şu kristatımın güzelliğini? Ayfel'in çiçeklerinden almıştım. Bunu da bir dünya kaktüsten aldım. Hatta ne tesadüftür ki <laughs> buradaki lipsticks'i de daha önceki yarışma videosundan kazanmıştım. O lipsticks bu. Bu da onu yine aynı kişi yani Emine İmren Hanım'dan satın aldım bunu da. Ona gelmişti. Kimseye gelmemişti. İlk o satmıştı bunu. Bakın işte ikisi de ona nasipmiş. İki tane lipstick almışım ondan. Burada da yine ya bunu da her başına geldim unutuyorum. Bir şeydi ama. Bakın renklenmeye başladı bu da. Bunlar şöyle söyleyeyim. Bazı durumlarda ben çarpıp kırıyorum. Mesela o yüzden patladı. Bir arada yaktım dediğim gibi. İlacın etkisinden dolayı. Bakın ama pançalaşmaya başlamış. Bizde pançalaşmış derler. <laughs> Yeniden filizlenmiş. Burada yine pembe bir türüm var. Bakın bu tür de çok güzel. Böyle çil çil oluyor. Hatta bir tane şurada var. Çil çil oluyor. Bu da ona benziyor dedim ama değilmiş. Ama yan yana koydum birbirini andırdıkları için. Şurada yine bakın İmren Işık'tan aldığım, Emine Hanım'dan daha doğrusu bir türüm var. Burada da para ağacım var. Burası da bu şekilde. Şimdi diğer taraftaki sukulentlerimi de göstereyim. Kapatmadan önce şurayı şöyle bir açayım. Burası bu şekilde. Burası da az önce çektiğim balkonun hemen yanındaki oda. Yani bitişiği. Yatak odası olarak geçiyor. Buraya da daha önceki videoda söylediğim gibi sukulentlerimin bir kısmını koydum. Bunlar da burada renklensinler diye. Yani böyle renklenmesi için elimden geleni yapıyorum. Bakın bu da sarardı. Daha videoda belli olmuyor ama sarı sarı çok güzel renkleniyor. Bu da yavaş yavaş renkleniyor. Aslında bu yazın renkleniyor dediler ama tam bu adapte olamadı.
Ona bir bakım yapacağım ilkbaharda. Şimdi toprağım yok. Bakın burada Chuhensis diye geçiyor. Bu tür de çok güzel. Yani bu tür sürekli insana huzur veren bir tür. Çok kolay bakımı var. Yeni başladıysanız bu türlerden başlayın. Hem size sukulent bakmayı öğretiyor, hem sizin göz zevkinize hitap ediyor. O yüzden tavsiyem Chuhensis, Agovadis türleri, bunlara yeni başlıyorsanız eğer ilk önce bunlardan başlayın. Sizin için daha hayırlı olur, daha güzel olur, paranız ziyan olmaz. Bakın ben de ilk önce hep kolay türlerden başladım. Bakın bunu buraya koyalı 3 hafta olmadı ya, ama 3 hafta 3 gün olmadı. Nasıl renklenmeye başladı. Dediğim gibi ben de sizin gibi böyle hata yaptım ilk başta. Ama sonradan 1-2 sene sukulent bakmayı öğrendim. Yavaş yavaş işte özel türlere geçiş yaptım. Bakın bu da burada çok güzel renkleniyor. Siz de yani yavaş yavaş alıştıra alıştıra kendinizi tecrübe kazanaraktan devam ederseniz çok güzel sonuçlar alırsınız. Şimdi burayı detaylı göstereyim. Burada yine benim <laughs> almaktan bıkmadığım bir türüm var. İki tane yavrusu var burada. Bunları da ayıracağım. Biraz büyüsün diye bekliyorum. Şurada benim üçüncü kez aldığım Cuspitatam. Bilmiyorum, belki daha sonra bir daha almam bir şey olursa Allah korusun da. Burada yine bir şey Java Star diye geçiyor. Bakın bende çok farklı oldu. Az önceki balkondaki Java Star daha güzel oldu. Burada yine bir kır tırnak değil de Echeveria türüm var. O da çok güzel oldu. Bakın bundan 3-4 tane var bende. Öyle denk gelmiş almışım bilmeden işte ama güzel tür. Şunu da sukulent günlüğümden almıştım. Dedim hemen böyle şu orman var ya, bakın şu dağın arkasında. Burada yine kimdi bu? Unuttum. Bunu da ben kaktüs marketinden almıştım. Ta yıllar önce. Şunu da yine sukulentçiden almıştım. Bunları Aysel'in çiçeklerinden almıştım. Annelerini. Anneleri çürüdü. Yapraktan yetiştirmiştim. Çok güzel oldu bakın burada. Toprağım yoktu işte. Toprağım olsaydı var ya, daha büyük bir şey dikecektim de. Yine burada da Chuhensis'in bir türü var. Çok yakın ama Chuhensis değil. Bakın bunu da ben Aysel'in çiçeklerini almıştım. Böyle değişik bir türdü. Çok güzel renkleniyor ama bunda bir sorun var. Bunu bir kontrol edeceğim. Hala elimde de kontrol edemedim. Burası da bu şekilde böyle yatak odasının cam önlerini de doldurdum. Bakalım daha nereye kadar dolduracağız artık. Ya aslında böyle imkanım olsa var, şöyle şuradan şuraya çıkma yapacağım. Şu iki sene sukulent alacak da. Annem sağa sola deldirmiyor pek fazla. <laughs> Kendi evini yaparsın diye. O yüzden pek fazla bir şey yapamıyorum. Ama yine de nasip olur da hani burada oturursak İlerleyen zamanlarda yine bu işe devam edersem, iş derken yani hobiye, duruma göre devam edeceğiz bakalım. Evet, burası da salondaki camın önü. Cam önlerini hep doldurdum. Bakalım bu kış annem bana bulaşacak mı? Nefes alamıyor sayende. Kafamızı dışarı çıkaramıyoruz. Hep bu tarzda konuşuyor. Öyle bez silkeleyecek yer yok. <laughs> Öyle. Genelde bu şekilde takılıyoruz birbirimize. Bakın buradaki türlerim de böyle. Burada yine kubit mi öyle bir türüm var. Çok eski. Şunun hiç kısmeti yokmuş yani garibim. En güzel saksıya dikmiştim ama toprak olup da yeniden değiştiremedim. Bir senedir toprağı değişecek bekliyor. Elim değmedi. Bu da çok güzel bir tür. Hatta Nilüfer abla senin en son bir videonda kırmızı ortası reçelli bir türüm vardı. Hatta sormuştum bana. Bak ablacığım, bu türler hep birbirine benziyor. Aynı tür değildir muhtemelen ama. Yani böyle var. Diğer taraflardaki videolarda var mı bilmiyorum. Şurada bir tane var. Hep birbirini andırıyorlar bak. Artık nasıl renklenecek bilmiyorum. Bunun gibi 3-5 tane daha var böyle ama ismini tam bilmediğim için sendeki o türden var mı diye bir şey diyemiyorum. Şurada ben badisim var. Geçen videoda unutmuştum. Bakın bu da yeşil. Ama renkleniyor. Siz yeşil diye almamaya devam edin. Ben toplarım onları. Sonra sorarsınız Mesut Bey nereden aldınız diye. <laughs> Şurada da çok güzel bir türüm var. Bakın. Renklenmeye başlamış sırt sırta. Şöyle. Yine burada aynı türümden var. Bunu da Aysel'in çiçeklerini almıştım. Zaten bu camın %90'ı Aysel'in çiçekleri. Yani hatta şu gördüğünüz camın önündekilerin hepsi şöyle Aysel'in çiçekleri. Şu üç tanesi Astrokaktüs'ün. Şurası da Aysel'in çiçekleri. Şunu da ilk sukulente başladığımda sukulentçiden almıştım, Efe Bey'den. Burası da bu şekilde. Diyorum ki mutfak balkonuyla cam önlerini çekmeyeyim. Bir sonraki videoda oranın renklenmesi nasıl olmuş ona bakalım. Ben de merak ediyorum. Videoları paylaşırken renklenmeleri de görmüş olayım diye düşünüyorum. O yüzden arka video, balkonun videosunu çekmeyeceğim. Bir sonraki videoda hem teyzemin sukulentlerini de çekelim. Ona verdiğim siyonum vardı. O siyonu da size yakından çekme fırsatı bulayım. Onu çekeyim. Böyle bir şey yapalım bakalım bu sefer.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, hype puanı vermeyi unutmayın. Gerçi ben bir şey kazandığımdan değil de işte hevesimden. Yoksa öyle herhangi bir kazancım vesaire derdim yok. İşte insan bir şey oluyor böyle, nasıl diyeyim. Bir şeyleri başarırken olumlu sonuçlar alıyor ya. Heyecanlanıyor kendince. Ben de aynı şekilde kendimce heyecanlanıyorum. O yüzden destek olursanız çok mutlu olurum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Tüm güzellikler sizin olsun. Allah hepinizin gününü güzel geçirsin. Bahtınızı açık eylesin. Burada vedalaşalım sizinle beraber. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.